He. Abla orada mı? Neyin oradan söylüyorum, bu gıda kolisidir. Allah abla idare etsin. Yoksa he. Yoksa hasta olursunuz, ben sizin ailenize bir şey söyleyemem. Ayakkabınızı giyin. Buna da böyle dikkat edin. Odalara yayın ki sıkıntı olmaz. Onu götür, onu ver, elden ele ver.
Git ilk önce git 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 şuradan şu boşluğu kullan.
Nefes
Ya dur dik ya dur dik ya. Git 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 tamam. Nereye bıraktın? Orada halıya basma. Şuraya
Takabiliyor musun? Anahtar olsa.
Hocam şurada şey.
Sıkıntı yok herhalde.
Bırakalım. Yavaş. Yavaş. Sen kaldır yavaş. Sen bırak.
Makinesini
Çamaşır makinesini kursun ha. Kaydettiniz mi abi? Tamam. Beni ararsınız. Zaten ben İshak Bey'e söylemişim bu numarayı. Her gittiğinizde ayda bir kere bir kilo et, bir kilo.
Bir dakika, bir dakika. Al şunu. Onu aşağı indir. Hı. Duvara kafesine. Sen oradan çık.
Gel. Gel gel gel. Zaten yeni getirelim. Abi fişini, fişini tak sonra. Fişini tak sonra.
Fişini takalım. Hepsini takalım.
Şey. Bırak şunu oraya bıraksın.
E, projemizin adı Birlikte Güzeliz projesi. Okulumuzun Sosyal Yardımlaşma Kulübü ve Kızılay Kulübü birlikte Diyarbakır'daki e, ilkokul ve ortaokullardan biz öncelikle yedi aile seçtik. yedi aileyi bizim gençlerimiz ziyaret ettiler. İhtiyaçlarını belirlediler. İhtiyaçlara göre sıralandırdık. Daha sonra gençlerimiz işte şekerdi, çaydı, pirinçti, mesela peynir bulamadığını söyleyen bir aile vardı. Bu gıda maddelerini getirdiler. Biz bunları kolileyip yaklaşık altı bin lira tutan gıda maddelerini ailelere dağıttık. Daha sonra biz e, Hasanpaşa Ortaokulu'ndan bir aile tespit ettik. Oraya da gittik. Son olarak da e, YİBO Müdürü Hasan İkrim Bey ve Müdür Yardımcısı Fatih Bey e, şu anki mağdur ailemizden bahsetti. İhtiyaç sahibi ailemizden bahsetti. Sağ olsun gençlerimiz de okulda sınıfları dolaşarak, öğretmen arkadaşlarımız da kendi arasında bir e, grup oluşturarak e, herkes evinden, eşinden, dostundan buzdolabı, çamaşır makinesi ne varsa getirdi. Bu şekilde bir e, neticeyle işte yaklaşık bir pikap eşya getirebildik. Aynı zamanda gençlerimiz şu anda bir banka hesabında, okul aile birliğimizin yardım hesabında da sınıflardaki kumbaralardan para topluyorlar. Yaklaşık şu anda on üç bin sekiz yüz lira hesabımızda para var. İnşallah pazartesi günü on üç Ocak'ta saat on ikide okulumuzda büyük bir kermes düzenleyeceğiz. Bu ve sizin vesilenizle Diyarbakırlı hemşerilerimizi davet ediyoruz. İnşallah kermeste toplanan paralarla birlikte bir araya getirip okul aile birliğimizin marifetiyle bu parayı ihtiyaç sahibi ailelere dağıtacağız, belirlediğimiz ailelere. Projemizin amacı işin gerçeği ne kadar zengin olduğumuzu öğrencilerimize göstermek. Bazen biz ufak tefek eksiklikleri çok büyütebiliyoruz. Hem bizler hem öğrenciler. Birincisi şükretmeyi öğrenmek. Bu projeye katılan gençlerimiz gerçekten ne kadar büyük imkanlara sahip olduklarını öğrendiler.
Aynı zamanda başkasının derdiyle hemdert olmayı öğrendiler. Bu da hemhal olmayı öğrendiler. Bu da çok iyi oldu. Yani bu projeden sonra bütün okul neredeyse kenetlendi. Öğrenci, öğretmen, velilerimiz bir arada güzel bir etkileşim oldu. İnşallah biz bu projemizi on üç Ocak'ta bu yıl için nihayete erdireceğiz ama bundan sonra her yıl devam edecek bu proje.
E, projemiz zaten en başta sınıflara konulan kumbaralarla başladı. E, sonra bu projeye gerçekten büyüdü ve bir ad lazım oldu. Biz beraberce Birlikte Güzeliz diye bir ad bulduk. Gerçekten de hani bu adın altında çok derin anlamlar var. Biz gerçekten birlikte güzeliz. E, gittiğimiz ailelerden gerçekten çok etkilendik. E, çocuklarıma bir aydır peynir yediremiyorum diyen bir anneyi duyduk biz. Ve gerçekten öğretmenler olarak, öğretmenler ve öğrenciler olarak yani birbirimize kenetlendik. E, ne kadar çok bazı zamanlarda duygulandık, bazı zamanlarda da güçlü olmamız gerektiğini beraber bir şekilde bunları atlatabileceğimizi e, gördük. E, bunun bundan sonra da artık hani e, iş bir, bir şeyler yapmaya geldi. Okul olarak biz özellikle öğrenciler olarak e, gıda yardımı olsun, nakdi yardım olsun zaten hani bir kaymakamlık onayıyla bir hesap açıldı ve hani çok öğretmenlerden ve öğrencilerden çok büyük destek geldi. Biz bazen e, elimizdeki olanların kıymetini bilmiyoruz. Yani şu ailede de gördüğümüz gibi biz bazen hani çorabımızı giymiyoruz ve ayaklarımız üşüyor ama onların hani ayaklarına giyecek bir çorabı bile yok. Gerçekten bu bizi çok etkiledi. Ee, insan burada gerçekten şükretmemiz gerektiğini, elimizdekilerin kıymetini gerçekten bilmemiz gerektiğini anladık. Bu yüzden gerçekten çok katkısı oldu bu projenin bize.
Bu projeyi başlatırken bir nebze de olsa Türkiye'de başlayacak bir ateşin kıvılcımı olmak için bu projeyi başlattık. Ee, diğer arkadaşlarımızın da ve okulumuzun da desteğiyle bu ailelerimize bir erzak yardımını yaptık. Ve bu erzak yardımını yaptığımız sırada ve aileleri gördüğümüz zaman asıl zenginliğe o zaman eriştik. E, ailelerin e, etrafımızda zaten maddi durumu kötü olan aileler var da evlerine kıyasla yaşadıkları hayat hikayeleri de bizi epeyce bir şekilde etkiledi. Evde yemek seçmemeye başladık falan diyeyim. Yani mesela ev yemekhanemizdeki yemek yemeklerimize bazen böyle fazla tırşık çıkıyor <laughs> diyen arkadaşlarımız artık yemekhanedeki yemeklerimize laf söylememeye başladılar. E, çünkü ne kadar kötü durumda olduklarını gördükleri için gördükleri her şeye şükretmeye başladılar. Bu proje sayesinde biz e, kendi yaşantımızda farkında olmadığımız güzelliklerin farkına vardık. E, biraz daha manevi zenginliğimize biraz daha değer kattık. Maneviyatımızı güçlendirdik. E, sonra ve bu proje sayesinde okulca bir birlik ve dayanışma içinde olup bir sosyal etkinlik değil de bir dayanışma projesi için güzel bir şekilde kenetlenip bu projeyi devam ettiriyoruz.